Ne o ses?
Değil abi o.
Ha ben...
Şeyden karşı taraftan geliyor.
Ha. Alo?
Alo, iyi geceler Muzo.
Düştünüz mü hanımefendi?
<laughs>
Şakır çukur bir ses geldi. Biz burada konuşurken bir gürültü. Düştünüz.
Dışarıdan zannettik bir de.
Ha ben ne olduğunu anlamadım. Bir kanalını açmışım ben. İşte kanalını derken sizle ilgili tabii. Buradaki kanalı açmışım diyorum. <laughs> Ee, nasılsınız hanımefendi? Üşüdüm ben. Şu ha,
Çok
İyi Muzo.
kapı.
soğuk olmuş abi
Ha evet.
İyi Muzocuğum,
burası.
Ü- üşüdüm.
sen nasılsın?
Buz gibi olmuş ya. İyi iyi üşümüyorsun.
Ay hiç sorma, üşüdüm üşüdüm. Ba- bacaklarım.
Ya Muzo, bir şey anlamıyorum, konuşmasın o arkadaki.
Sinem sus konuşma. Bacaklarım üşüdü diyorum Sinem. Çok üşüdüm. Bak klima klima açık kalmış.
Aç, cimrilik yapma, aç kombini.
Kaç kombi diyor, ne diyor hanım?
Hiç bu, bu.
Aç kombini, kombinini aç kombiyi.
Hanımefendi siz buraya şey sandınız galiba.
Kombi mi? <laughs>
Deli mi ne?
Kombiyi aç.
Fiş mekan.
Kızım ko-
Sen gençken de böyle cimriydin Muzo, tamam mı?
Kızım burada kombi yok ki.
Hala aynı huy.
Kombi ne kombisi açayım? Sen hangi dağda yaşıyorsun da bu iş? Burası iş yeri, merkezi ısıtma, havalandırmayla çalışıyorum. Ne kombisi?
Kombi diyor.
Sen nerede kaldın kızım?
Sana o zaman evdeki fazla U F O'yu göndereceğim o zaman.
Ha senin evinde olsa olsa U F O işte onlarla yayın. Deli mi ne kombi diyor.
Fazla var, fazla sana göndereceğim. Sana gözüm gibi bakmam lazım.
Fazla. Sen onu ayağına sok. Hani öyle ayağının altına falan koy. Yavaş yavaş başlar senin ayaklarında üşümeye. Yaş, yaşlı kadınlar yaşlandığı zaman ayakları üşüyor. Bir de otuz beşinden sonra üç kadından biri kaçırıyor. Öyleymiş, ben demiyorum, doktorlar söylüyor Sinem.
<laughs> Muzo. Öyle söylüyorlar Muzo da senin de benden geri, geri kalır tarafı yok.
Sinem seni bir özledim bir özledim, yemin ediyorum, diyorum ki cüceye ne zamandır bağlamıyorsun bunu diyorum.
Sen de yaşlandın artık.
Yani e, ondan sonra abi dedi kimi bağlayayım? Bir dedim Sinem vardı, menopoza girmiştir herhalde, bir bağla dedim. Daha genç kızken konuşmuştum dedim. O, o da seni bağlamış önce. Hoş geldin.
İyi olmuş Muzo.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Do- Ama doğru tahmin ettin çünkü doksan altıdan beri seni dinliyorum.
İşte, işte
Artık yaş kaç oldu? Menopoza da girdik. Her şeye girdik yani.
girmediysen de eli kulağındadır yani. <laughs> Ya hazırla.
E olacağına bak Muzo.
<laughs> Allah Sinem, Allah o günleri de göstersin Sinem.
Sen de antropozdasın. Bir, yok birbirimizden farkımız yani. İnşallah. Allah uzun, hayırlı ömürler nasip etsin.
Vallahi billahi yani onu göremeyip gidenler de var. Allah o günleri de göstersin.
Aynen.
Ee, hava yollarında çalışıyor musun?
Aynen Muzo.
Ne iş yapıyorsun?
Hava yollarında çalışıyorum. Yerde çalışıyorum. Önceden uçuyordum. Şimdi yere geçtim Muzo.
Abi
Daha mı iyi e, alanda çalışmak?
Var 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 Muzo var. Artık yani biraz da aslında hala gene uçuyorum ara ara da daha çok yerdeyim.
Biraz az düş. Tamam.
kulaklarda sorun başlamış.
Evet. Yerde çalışmak daha mı iyi, daha mı rahat diye sordum ama sen rahmetli an
Var var dedi.
Ha, pardon pardon Muzo pardon pardon.
anneannem gibi. He he. Rica ederim.
Şimdi çok biliyorsunuz, çok orada şey yapıyorsunuz, anlamadım.
Tabii tabii.
Evet
Ağır,
Bir de bana fırça atıyor
yani
ağır, ağır işitiyorum demiyor da ondan
hanımefendi, duyamıyormuş benim yüzümden. Fırça atıyor bana.
e, arkadan hep sen çünkü replik yapıyorsun orada da ondan duyamıyorum.
yavrum şimdi kız. Yazık. Yazık, ağır işitiyor, nasıl söylesin kızcağız onu. Bir kadın, bir kadın yakıştı. Kıyamam ben ona. Savun, e, üzüldüm. Evet Sinem sen ona bakma. Ben senden yanayım. Söyle.
Ha, sağ ol Muzo ama sen bana biraz torpil yap, doksan beş doksan altıdan beri dinliyorum seni.
Hı. İşte o yüzden bak senin, o yüzden dedim ya senin yanındayım diye.
Gençliğimden beri.
Allah Allah.
Heh, sağ ol çok.
O çok biliyor. Konuşuyor konuşuyor, karşındaki kadını duymayınca ondan sonra ha ha duymuyor, ağır işitiyor diyor.
Hiç.
Yani sağ olun, teşekkür ederim.
Kendine baksın. Daha pazardan üç liraya don alıyor giyiyor da onu söylüyor hala. Kendine bak sen. Sana sana söylemedim Sinem sakın.
Evet, biraz kaliteli giy.
Cüceye söylüyorum yani.
Yok yok, ben öyle don giymiyorum, merak etme.
Ay şeyden geldi, balayından geldi. Bir havalar bir havalar yüzüne renk gelmiş Sinem.
Belli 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 belli, kıkırdamasından belli.
E bir mut, bir mutlu bir mutlu ablası hiç sorma. Çok mutlu.
İyi hadi maşallah, Allah daim etsin.
Abi cümlemizi.
Ha, amin inşallah.
Yalnız abi e, şimdi ismini vermeyeyim firmanın da geldiğimiz uçak çok pisti.
Hı. Ha. Aa, ne yapsın kadıncağız?
Yemek yok yok Ye- yemek yiyeceğiz de yemek yiyeceğiz, söylemesi ayıp uçakta.
Kadıncağız havaalanı yollarında çocuk. Ha. Hı.
Bir tane daha ıslak mendil istedik. Paketin içinde var beyefendi diyor.
Aa, e, tamam işte fazla.
Ee,
E dedim var içinde olduğunu biliyorum zaten dedim.
<clears throat> Ha.
Fazladan istiyorum dedim. Bu dedim e, kapağı görüyor musunuz dedim. Leş dedim, pis dedim.
Hı.
Tam senlikti yani muhabbet.
Ne yaptı, getirmedi mi?
Bakıyor böyle. Getirdi getirdi de yani.
Getirmedi mi? Bir keresinde yıllar önce öyle Sinem uçuyorum.
Pis pis. Bu uç silinmiyor herhalde abi bu uçaklar.
Olur mu saçma şey canım, size daha silinmiyor.
Temizlenmiyor herhalde.
Sen sana öyle pisine denk gelmiştir. Ucuz buldun ya ondan sen. Neyle gittin acaba? Böyle hava yollarıyla mı falan gittin yani?
çok ucuz da kaçmasaydın olsun.
<laughs> Yok.
Bu herhalde büyük ihtimalle hava yollarıyla gitti böyle, bu bayağı bir şey.
Ucuz diyorsun yani. Ucuz firmayla.
Kesin öyle olmuştur yani. Benimki de hiç öyle olmuyor. Bir keresinde hatta uçakta benim hiç, yıllar önce onu hiç unutmam. Ee, Stewart çocuk geldi. Abicim nasılsın dedi. Sağ ol iyiyim ya. Şimdi sizi o kadar çok seviyorum ki dedi. Pardon bir dakika dedi, gitti. Bir gelmiş belki elli tane kolonyalı mendil. <laughs> Kıyamam ben.
Sadece onu ikram edebileceği için.
Ha o ha, uçaktan çıka gider yalnız. Yani yolcular yavaş yavaş gittikten sonra herkesin içine getiremedim. Ne bu yavrum dedim. Abicim hediyem olsun. Ne yapacağım ben bu kadar? <laughs> Kıyamam. Ondan sonra, iyi tamam hadi ver dedim de hani bir torbaya koymuş getirmiş. O aklıma geldi. Sinem peki yıllarca uçtun.
Uçtum.
Hmm. Böyle çok mesela bir hostesin ee, en sevmediği yolcu tipi kimdir? En sevmediği yani tahammül edemeyeceği yolcu. Ona asılan yolcu mudur?
<laughs>
Asılan yolcu yani birçok şeye sinirlenebilir Muzo yani bu çeşitli olabilir. Asılan yolcu bir de ukala terbiyesiz, böyle aptal yerine koymaya çalışan oluyor böyle ukala ukala.
Ne yapar mesela? Hani nasıl ukalalık yapabilir ki? Alt tarafı kırk beş dakika uçacak ya da iki saat uçacak neyse yani.
Sen hiç merak etme, onlar doldu. O, o, o saatleri öyle güzel değerlendiriyorlar ki o konuda. Sanki sanırsın ki özel bir replik şey ezberleyip geldiler yani. Bu konuyu hazırlanıp gelmiş gibiler yani.
Allah Allah. Sanki uçak e, pilot e, John Travolta onun özel pilotu ve o sadece onu uçuruyormuş mu sanıyor?
Tabii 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 tabii. Tabii tabii tabii. Biz de onların emrine amade insanlar. Tabii ki ben onlara hizmet yapmakla yükümlüyüm. Ben ondan gocunmuyorum asla. Ama ve lakin
Hayır bazen hakikaten insan insan çok pis mahluk şey Sinem.
Evet.
İnsan çok. Geçenlerde yine bir yere uçuyorum. E, kadının bir tanesi geldi. <clears throat> E, şeyde oturuyor, benim yerimde oturuyor. Pencerede oturuyor kenarda. Ondan sonra hanımefendi e, herhalde benim numaramdasınız, koltuğumdasınız dedim. He öyle mi? Bak kalkmıyor hala, kaldırmıyor. <laughs> Evet dedim, on, ben atıyorum on dört F mesela. on dört F dedim, <laughs> anladım. E, siz ortaya otursanız.
Ha niye ortaya oturayım ben, gerizekalı mısın sen? Ben ortaya oturacak olsaydım ortanın bir orta koltuğu bileti alırdım.
Yani otobüs muamelesi yapıyorlar.
Ha ortaya otursaydınız. E, yalnız ben ortaya oturmam sorun değil ama büyük ihtimalle hani dedim uçuş kuralları <laughs> nedeniyle hangi biletimiz neresiyse orada oturmamız gerekiyor bizim.
Tabii.
Evet.
Aynen doğru.
Ee, dedim. Hay her şeyde sanki kurallı.
<laughs>
Ya bir de cevap yetişiyor. Yani şeytan diyor ki yani o da o oracıkta kafasını gövdesinden kopar.
Aslında
Yani terbiyesiz yani.
o, <laughs> o başka yere oturuş.
Hayır hani hem yerimi almış hem de utanmadan diyor bir de bir ukalalık yapıyor. Yani rica etsem falan filan da değil. Her şey kuralına uyuyor sanki bu ülkede de bilmem ne. Kalk lan diyeceksin. Vallahi öyle diye. Bana bak diyecek, benim sinirime basma.
Metrobüs mantığı işte Muzo, metrobüs mantığı.
Yürü kalk lan. Vallahi böyle lazım ya. Anlamadım Sinem.
Metrobüs mantığı. Dolmuş mantığı.
Ay o metrobüs bile değil, o beygire bile binemez. Gerizekalı o ne metrobüsü? O, ona ancak beygir yakışır.
Aynen öyle vallahi, doğru söylüyorsun.
Nereden bulduysa herhalde sekiz ay öncesinden indirimli bilet aldı o. Ondan sonra o...
Doğru doğru.
Aa, çıldırdı. Yani insan belli bir yolu yordamı bilmiyorsa bile sağına soluna bakar.
Evet.
Hani biz de bilmediğimiz şeylerle karşılaşıyoruz. Bir, bir, bir girdiği ortamı öğrenir. Bir kural öğrenir, bir düzen öğrenir.
Evet, evet, evet.
Böyle bir fütursuzluk olur mu?
Aynen.
Yaymış koca şeyini, gövde, gö, gövdesini oturuyor.
<laughs>
Ortaya ortaya otursan.
Abi zaten
Evet, evet, evet.
Hayır, hayır sen otursan ortaya ne oluyor? Senin yerin ortası. Sen niye oturmuyorsun da beni ortaya oturtturuyorsun?
<laughs> Çok meraklıysan sen otur.
Ha zaten sen ortaya almışsın. Senin yerin orta. Bana akıl veriyordu. Ortaya otursanız. Ha olmaz, oturmam. Benim cam, cam istediğim için pencere kenarı almışım. Niye ortaya oturayım?
İyi yapmışsın Muzo. İyi yapmışsın.
Ya yok. Hakikaten bugün de e, bu bir, bir şeyden aradılar benim. <clears throat> Neydi o? T T Net'ten aradılar. Hı, firmadan pardon, ismini de verdim ama yani <laughs> kızcağız diyor ki mesela e, yani en azından söyleyeyim, yetkilileri de öğrenmiş olsun. Alo iyi günler, sizinle görüşmek yani bir şey, hizmetleri var tanıtacak. Bütün herkesin tanıttığı gibi o da hizmetini tanıtacak. Ben de gayri kibarca dedim ki hanımefendi dedim şey şimdi araba kullanıyorum. Bir daha sonra arar mısınız beni? Araçtayım. Ee, sizinle ilgilenemeyeceğim ama daha sonra di- dinleyeyim sizin anlatacaklarınızı dedim. Peki efendim o halde araba kullanmadığınız zamanları söyler misiniz?
<laughs>
Sinem.
Verseydin şu saat, şu zaman, şu dakika.
Bak şimdi verdi Allah aşkına yani call center'larda lütfen çalışan insanların zeka seviyelerini kontrol edin. Gözünüzü seveyim. An, ben benimle dalga geçiyor sandım. Ne diyorsunuz siz, anlamadım dedim. Yani sizi rahatsız etmemek adına araba kullandığınız saatleri bize söylersiniz. Hanımefendi sen dedim hasta mısın be, araba kullanıyorsun. Ben dedim saatli mi kullanıyorum araba? Nereden bileyim de hangi saatte araba kullanacağımı? Allah Allah, herkes de beni bulur ha bir dünya. Bütün Leylalar beni buluyor dedim ya.
Vallahi abi bu kadar kalabalık.
Siz dedim daha sonra arayacaksınız. Müsaitsem konuşacağım. Müsait değilsem konuşmayacağım. Ne güldüm ne güldüm ya ondan sonra da. <laughs> Ya be.
Muzo işte hayatın her alanında senin bir misyonun var insanları eğitmek için.
Aa. Herhalde Allah.
Yıllarca bizi eğittiğin gibi.
<laughs> Estağfurullah, hani böyle bir şey eğitme değil ama hani e, sabrımı zorluyor herhalde Allah. Ya da benim işim bu olduğu için bana hep böyle hayatın mizahi yönleriyle karşılaşmamı sağlıyor. <laughs> Sa- sağlıyor.
Allah dağına göre kış veriyor Muzo o zaman.
Vallahi billahi şükürler olsun Rabbime, vallahi billahi böyle dolduruyor beni çok.
İyi maşallah.
Yalnız mısın sen, evlenmedin mi Sinem?
Yok, ben kardeşimle yaşıyorum Muzo.
En iyisini yaptın. Bu yaşa kadar evlenmedin.
Bacım var yanımda.
Ha bundan sonra da evlenme Sinem, adamın fanilasıydı, donuydu, pantolonuydu, bunları yıka, ütüle yapışın, bununla uğraşma. Aman boş ver.
Yok Muzo, yok Muzo, sen evlendiğine göre bu işte bir iş var. Ben de evleneceğim yani.
Bir, aa, istiyor, istiyor. Evlenmek mi istiyorsun sen?
Yok, evlenmek istemiyorum da senin yolunda ilerlemek istiyorum. Mutlaka bir hikmet vardır diyorum.
Ama kız benim yolumda ilerlemek olur mu? Ben bu saatte mesela yayınım bitiyor, ondan sonra gece pavyona gidiyorum. Allah korusun, sen benim yolumu ne yaptın? <laughs> Allah, Allah korusun Sinem, hoşça kal. Öyle şey olur mu? Ekmek parası burada yetmiyor. Fazla deve yükü para kazanıyorum diyorum ama bir o kadar da harcamalarım var. Ay yanımda.